Selam, bugün sizlere koalalar hakkında konuşacağım. Videoya geçmeden önce videonu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Koala Avustralya'ya özgü otobur ve ağaçta yaşayan bir keseli memeli hayvan türüdür. Phascolarctidae familyasının yaşayan tek temsilcisidir ve yaşayan en yakın akrabaları vombatlardır. Koalalar, Avustralya'nın doğu ve güney kıyıları boyunca Queensland, Yeni Güney Galler, Victoria ve Güney Avustralya eyaletlerinde bulunur. Vücut uzunlukları altmış ila seksen beş santimetre, ağırlıkları ise dört ila on beş kilogram arasında değişiklik gösterir. Kürkü, gümüşi gri ile çikolata rengi arasındaki renklerdedir. Kuzey popülasyonlarındaki bireyler, genellikle güneyde yaşayanlardan daha küçük ve daha açık renklidir. Bu iki popülasyonun alt türler olması konusu ise tartışmalıdır. Besinlerinin büyük bölümünü okaliptüs ağaçlarının yapraklarından elde eden koalalar, genelde bu ağaçlardan oluşan ormanlık alanlarda yaşar. Bu yaprakların besin değeri ve kalori içeriği sınırlı olduğundan dolayı genellikle sedanter bir yaşam sürer ve günde yirmi saate kadar uyurlar. Görece asosyaldirler. Anne koalalar yalnızca bakıma ihtiyaç duyduğu sürece yavruları ile ilgilenir. Erişkin erkekler, rakiplerinin gözünü korkutma veya çiftleşme amacıyla dişilerin dikkatini çekmek için yüksek sesli böğürtülerle iletişim kurar ve göğüslerindeki koku bezlerinden salgıladıkları kokular ile bölgelerini belirlerler. Keselilerden oldukları için koala yavruları gelişimini tamamlamamış olarak doğduktan sonra sürünerek annelerinin keselerine girer ve yaşamlarının ilk altı ila yedi ayını burada geçirir. Yavrular, bir yıl içinde sütten kesilir. Koalaların çok fazla doğal düşmanı ve parazitleri yoktur, ancak Chlamydiaceae bakterileri ve koala retrovirüsü gibi bazı patojenler ile orman yangını ve kuraklıklardan etkilenir. Binlerce yıldır Avustralya aborjinleri tarafından avlanan tür, mitolojilerinde ve mağara resimlerinde tasvir edildi. Avrupalıların koalalarla bilinen ilk karşılaşması bin yedi yüz doksan sekizde gerçekleşti ve hayvanın bir resmi George Perry tarafından bin sekiz yüz onda yayımlandı. Robert Brown türün ilk detaylı bilimsel tanımlamasını bin sekiz yüz on dört yılında yapmışsa da bu çalışma yüz seksen yıl boyunca yayımlanmadı. John Gould, koalayı hem tanımladı hem de resmini çizerek Büyük Britanya'da tanınmasını sağladı. Koalaların biyolojisi hakkındaki diğer ayrıntılar ise on dokuzuncu yüzyılda çeşitli Britanyalı bilim insanları tarafından tespit edildi. yirminci yüzyılın başlarında kürkleri için sıkça avlanmaları ve Queensland'de yaygın olarak itlaf edilmeleri kamuoyunda tepki oluşturdu ve türün korunması için eylem grupları ortaya çıktı. Bu kapsamda hayvan barınakları kuruldu, yaşam alanları parçalanmış ve azalmış olan koalalar yeni bölgelere nakledildi.
Çeşitli nedenlerle yaşam alanlarının yok olması tehdidiyle karşı karşıya olan koalalar, Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından nesli tükenme tehlikesi altında olan türlerin kırmızı listesinde hassas türler arasında listelenir. Koalalar günde yirmi saate kadar uyuyabilirler, aynı zamanda mükemmel birer yüzücülerdir. Yanaklarında, daha sonra yemek için yaprak biriktirirler. Ağaca sarılarak durmalarının sebebi, sıcak yaz günlerinde ferahlayabilmek için. Bu sevimli canlılar hakkında bir diğer ilginç bilgi ise birçok hayvanın aksine tıpkı insanlar gibi eşsiz parmak izlerine sahip olmaları. Suçlu koalayı istersek bulabiliriz yani, bir koalanın beyninin ağırlığı, vücut ağırlığının sadece yüzde sıfır virgül ikisi kadar. İngilizler Avustralya'ya yerleşmeden önce burada tam on milyon koala yaşıyordu. Şimdi ise sadece kırk üç bin adet kalmış. Doğal yaşam ortamlarında koalalar, on üç ila on sekiz yıl yaşayabiliyorlar. Koalaların hamilelik süresi sadece otuz üç ila otuz beş gün sürüyor. Koalalar günde bir kiloya kadar okaliptüs yaprağı yiyebiliyor. Koala yavruları doğduklarında yarım gram ağırlıktadır. Koala ismi, su içmeyen, anlamına gelir.